Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam-ı Rabbani Hazretleri bedenin ve ruhun eziyet çekmesi yahut da bedenin ve ruhun lezzet almasından bahsediyordu. Bundan bahsederken ilk başlarda insan bedenin zevk aldığından zevk alır, elem duyduğundan elem duyar demişti. Ama insan manen yükselmeye başlayınca artık beden zevk alsa da ruh ondan zevk almaz. Bunlardan bahsetmiştik. Nasıl oluru anlatmıştık. O son kısımda İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dünkü dersimizde zatın birisi yemeğe davet ediyor. Ancak yemek çok güzel hazırlamış. Hazırlayınca ev sahibinin içerisinden çok güzel yaptığını duyguları geçiyor. Allah dostları da bakıyor ki gerçekten ihlas ile başlamış ama velakin beğen, kendini beğenmesinden dolayı bu amelini kaybedecek. Kaybetmemesi için başlıyorlar onu kötülemeye. Ya ne biçim yemek bu ya? Ne biçim balık diyorlar. Kötüleyince onun noksanlıklarından, yemeğin eksikliklerinden bahsedince bunun üzerine gönlünde bir kırıklık oluşuyor. Kırıklık oluşunca o beğenme hali gidiyor. Bu sefer Allah'a karşı tezellül, yani yalvarma hali başlıyor. İşte yaptığı amel böylece kabul sahasına geçmiş oluyor. Ondan bahsediyor İmam-ı Rabbani Hazretleri ve devam ediyor. Buyuruyor ki vel emru müşkilun ala emsalina. Bizim gibi adamlara bu iş müşkildir, zordur. Kimiz biz? Erbab-ı terbiyeti ve talibil ayşil husni ve tena'umi. Nimet ve güzel yaşam peşinde koşan, onu talep edip her daim böyle elimiz sıcak sudan soğuk suya girmesin, hep bunun peşinde koşan bizim gibiler için durum çok zordur diyor yani. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak beni bilsinler için yarattım. Bu ayet-i kerime nassun kadi'un, kesin bir nastır.
Demek ki insanın maksadı Allah'a kulluk edebilmek, Allah'ı bilebilmek. Bu dünyadan öyle ya da böyle gidiyoruz arkadaşlar. Başka çaresi yok. Allah buradan güzel bir uğurlanma, öbür taraftan da güzel bir karşılanma nasip eylesin inşallah. Bundan sebep kimlerle arkadaş olduğuna kişinin dikkat etmesi lazım. Zira Resulullah Efendimiz'e söylüyor. Eyyü cülesâina hayrun. Hangi arkadaşları bizim için hayırlıdır ya Resulallah deyince Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Men zekkarakum billahi rü'yetuh. Gördüğünüzde Allah'a sizi hatırlatan. Ve zâdekum fî amelikum mantıkuh. Konuştuğunda sizin amelinizi artıran ve zekkarakum fî amelihi âhireh. Ve amelinizde de yaptığı amelde de size ahireti hatırlatan birisi. O yüzden insan bu anlamda kimlerle oturup kalktığına iyi dikkat etmeli. Vel ibadetu, ibadet dediğimiz şey nedir? İbaretun anit tedellülü vel inkisari. Zillet ve boyun kırıklığından ibarettir. O yüzden insan murakabe ederken, tarikat dersini yaparken o da en çok kazandıracak şey diyorlar büyükler. Nedir? Gönlüyle yalvarması, boyun kırıklığını ifade etmesidir. Rabıta ediyorsun, gözünü kapattın, sultanım huzurunuza geldim, layıkım yok, liyakatım yok, beceremiyorum, ne olursunuz elimizden tutun. Siz bizim sultanımız, biz sizin aciz evladınız diye gönlünle yalvarabiliyorsan o rabıtayı yapıyorsun demektir. Rabıtada görmek şart değil. Böyle görür gibi olmaya çalışmak böyle o da değil. Maksat huzurunda yalvardığını düşüneceksin. Ben anlatıyorum daha Efendi Hazretlerimizin yanında yıllar evvel doksan altıda doksan beşte geldiğimizde Efendi Hazretlerimizle beraber teheccüde tarikat dersi yapardık. Efendi Hazretlerimiz ön tarafta, biz de arkasında tarikat dersi yapıyoruz. Bütün cemaatimiz yani. Efendi Hazretlerimiz öyle buyurmuşlardı. Ben şimdi ikinci dersteydim o zaman, on bin çekiyordum Allah alem. Böyle Efendi Hazretlerimize bakıyordum rabıta edeceğim diye. Şöyle bakıyorum, gözümü kapatıyorum, etraf karanlık. Allah'ım yarabbim rabıta nasıl olacak diyorum kendi kendime. Şöyle bakıyorum, gözüm kapalı. Rabıtayı zannediyordu ki gözü kapattığında göreceksin efendiyi. Yani. O yüzden maksat nedir? Gönülle yalvarabilmek. Efendi Hazretlerimizin huzurunda sultanım ne olursunuz himmet edin. Bizi tek başımıza bırakmayın. Yardım edin diye gönülle yalvar. Efendi Hazretlerimiz öyle buyurdular. Yani dediler ki Efendi Hazretleri, yani İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki kişi halini, şeyhini anlatması lazım. Sizi göremiyoruz ki nasıl anlatalım?
Efendi Hazretlerimiz buyurdular. Rabıtada anlatmanız kabulümdür. Böyle yaptılar. O yüzden rabıtada arkadaşlar büyük nimet, büyük devlet. Rabıtada konuşabiliyorsan gönlünle işi beceriyorsun demektir. Murakabe de öyledir ha. Murakabede de gönlünle yalvarmayı yakaladın mı murakaben oluyor işte. Alaaddin Attar Hazretleri olsa gerek. Murakabenin kabul olduğunun alameti nedir? İnsan şeriattaki hassasiyetidir. Eğer siz şeriatta hassasiyet sahibiyseniz bilin ki murakabeniz kabuldür buyuruyor. Ya. Allah'ım becerttirsin inşallah. Dolayısıyla fel maksudu min halkil insan, insanın yaratılmasından maksat huve tezellül hus. Ancak ve ancak tezellüldür. Mevla'ya karşı tam bir zillet, tam bir acziyet. O yüzden tarikatta ne vardır? Aciz makamı vardır. Aciz makamı ne demek? Efendim, fakirlik, muhtaç olmak. İnsan çünkü kabiliyeti olsa ben yapıyorum der. Zeki olsa o güzel anlıyorum der. Ama böyle olduğu halde nimetler kendisine bezendiği halde Ya Rabbi bunları sen verdin, bunların hiçbiri benim değil, ben de layık da değilim, beceremiyorum derse işte buna tezellül denir. İnkisar denir. Tamam. O yüzden ne buyuruldu? Evladım Mahmud söyle bakalım. Ahsin kema ahsenallahu ileyk ne demek? Daha doğrusu Ali Rıza Bezzaz Hazretleri soruyor. Kime? Ali Haydar Efendimiz'e. Ali Haydar Efendi daha yeni tarikata giriyor. Ali Haydar Efendi dört mezhep müftüsü ama tarikata karşıydı. Tabi tarikata karşıydı ilk başta. Niye karşıydı? Çünkü tarikat diye adamlar şeriatsızlık yapıyorlardı. Günümüzde de var mı böyle? Var. Yoksa tarikatın kendisine değil, adamların şeriatsızlığına karşıydı yani. Bunun üzerine bir türlü Ali Rıza Bezzaz Hazretleri ile buluştular, görüştüler, gönlü ısındı. Çarşıda ilk başta karşılaştılar. Elini öpmek istedi derken aralarında bir sıcaklık oluştu. Bir gün Ali Haydar Efendi babamız ile bir tane daha tefsir ilminde mahir olan bir alim, ikisi beraber Ali Rıza Bezzaz Hazretlerine gidiyorlar. Bunun üzerine Ali Rıza Bezzaz Hazretleri soruyor. Söyleyin bakalım hele koca müfessirler. Çünkü hepsi alim ya. Öyle. Ahsin kema ahsenallahu ileyk ne demek? Kelime manası Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de ona ihsan et. Bu kadar. Kelime manası bu.
Ali Haydar Efendi durumu anlıyor yani. Bunda diyor bir hikmet var, bunu sormaz diyor yani. Edebi bozmayalım, sükût ediyor. Öbürküsü mübarek için farkında değil, balıklama uçuyor oraya. Hangi balık bu uçan böyle? O balıktan uçuyor. Tamam. Efendim. İşte Allah sana ilim verdiği gibi ihsanda bulundu. Sen de insanlara ilim vererek ihsanda bulun. Allah sana mal vererek ihsanda bulunduğu gibi sen de insanlara mal vererek ihsanda bulun gibi tefsirler yapıyor o yanındaki kişi. Bunun üzerine tabi Ali Rıza Bezzaz Hazretleri buyuruyor ki sizler yok idiniz. Yoktuk arkadaşlar. Var mıydık? Yoktuk. Lem yekünüllezek yok. Hel ete alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkûra. Zikredilecek bir şey dahi değildiniz diyor Allah. Bırak siz cisminizin olmasını, zikredilecek bir şey dahi değildiniz. Ömer kaç yaşındasın sen? on altı. on yedi sene önce neredeydin? Yoktun. Hiçbir şey yok. Hiç zikredilecek bir şey dahi değildiniz buyuruyor. Ya hiçbir şey. O yüzden sebep <clears throat> buyuruyor ki siz yok idiniz, Allah sizi fazl-ı kereminle yokluk sahasından varlık sahasına çıkartarak ihsanda bulundu. Yokluktan varlığa çıkmak arkadaşlar en büyük nimetlerden biri. Sonra siz de Allah'ın size vermiş olduğu bu nimetleri tekrar Allah'a vererek Allah'a ihsanda bulunun. Deyince Ali Haydar Efendi babamız çok değişik bir hal kaplıyor kendini. Çok taaccüp ediyor. Bu manaya nasıl verilir diyor ya. Sen yok idin, Allah seni yokluktan varlık sahasına çıkartarak varlığında ortak etti ve ihsanda bulundu. Sen de bu varlığını tekrar Mevla'ya vererek ona ihsanda bulun. Ne demek bu? Kendi varlığını Mevla'ya vermek demek ne demek? Allah sana ne verdi? İlim verdi. Ne verdi? Mal verdi. Ne verdi? Makam verdi. Ne verdi? Şöhret verdi. Ne verdi? Verdi de verdi. Ya Rabbi bunların hiçbiri benim değil, senin ya Rabbi dediğin an ihsanda bulunmuş oluyorsun işte. O yüzden ne de ne buyuruldu? Çık aradan, kalsın baki yaradan. Efendi Hazretlerimizden bizatihi duymuşum.
Buyurdular ki bir gün aslan, tilki, kurt, bunu duymuşsunuzdur illa. Aslan, tilki, kurt yolda gidiyorlar. Aslan acıkmış. Tabii efendim. İşte bir tane tavşan bir pençe atıyor, yakalıyor onu. Efendim biraz daha gidiyorlar. Bir tane bir pençe atıyor, bir geyik indiriyor aşağıya. Bir tane daha efendim gidiyorlar. Bir tane keçi gibi böyle dağ keçisi gibi bir tane daha atıyor. Onu da indiriyor aşağıya. Peki yemek vakti geliyor. Üç kişiler ya. Aslan soruyor. Söyle bakalım diyor kurt. Bunu bir taksim et de yiyelim diyor şimdi. Efendim diyor. Bu tavşan tilkinin diyor. Şu geyik zat halinizin diyor. Şu keçi de benim diyor yani. Herkesin cüssesine göre paylaştırıyor. Bunun üzerine aslan bir tane de pençe ona. Bizim kurt bir seksen yerde. Tilkiye diyor sen bir bunu paylaştır bakalım hele diyor. Efendim diyor bu tavşan sizin sabah kahvaltınız diyor. Şu geyik zat halinizin öğle yemeğidir diyor. Şu keçi de diyor akşam vakti olduğu için diyor rahatsız olmayın diye bu da keçi akşam yemeğinizdir efendim diyor. Maşallah diyor, aferin diyor. Nereden öğrendim bu taksimi diyor. Yer, yerde yatan kurttan öğrendim efendim diyor. Sonra buyuruyor, diyor ki aslan, iyi diyor. Bunların hepsini sana bıraktım. Benim diyor bunlara ihtiyacım yok. Ben tazesini tekrar avlarım diyor. Efendi Hazretlerimiz bunu anlatırdı. Ve buyururlardı ki işte kul da böyle olacak. Bütün nimetleri kime verecek? Ya Rabbi tekrar senin diyecek. Allah'ın zaten ihtiyacı yok kulum. Al da al, verdim de verdim diyecek sana. Ama kul derse ki Ya Rabbi ben yapıyorum, ben ediyorum, benim, benim, benim derse Allah nusreti çeker, hadi bakalım yap der sonra. Ya. Evet. Hususan el müslimine vel mütedeyyinin. Özellikle Müslümanlar ve mütedeyyin olan kimseler için efendim tezellül asıldır. Feinnet dünya, zira dünya dediğimiz şey sicnuhum, o insanların, Müslümanların yani hapishanesidir. Ve talebul ayşil husni fis-sicni, hapishanede güzel bir yaşamı talep etmek ba'idun min tavril akli, aklın sahasından, sınırlarından uzaktır. Hapishanede girmişsin, beş yıldızlı otel konforu bekliyorsun. Olur mu? Olmaz. O yüzden dolayı bu dünya madem ki Müslümanın hapishanesi, Bir gün Abdülkadir Geylani Hazretleri çıktı efendim odasından. Etrafındaki insanlarla beraber nereye gidecek? Cuma namazına. O sırada Hristiyanlardan biri dedi ki, onu küçük düşürmek amacıyla, ey Abdülkadir Geylani dedi. Seni dedi çok büyük bir izzet ve ihtişam içerisinde görüyorum dedi. Bu ne hal dedi. Sizin peygamberiniz demedi mi ki dünya müminin efendim zindanıdır. Efendim kafir, kafirin ise cennetidir. Halbuki benim kendim zelil olarak görüyorum. Seni ise nimet içerisinde görüyorum. Tam peygamberinin tersi dedi. Dediğinin tersi oluyor dedi yani. Abdülkadir Geylani Hazretleri dedi hele gel bakayım sen buraya dedi. Geldi. Bak bakayım dedi şu dedi cübbenin altında ne görüyorsun dedi. Uzattı kolunu. Bir baktı ki Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin cennetteki makamını. Dedi siz dedi cennetteki bu makamınıza göre gerçekten dünyada zindandasınız efendim dedi. Hele bir de şuraya bak bakayım dedi. Kendisinin cehennemdeki yerini gösterdi ona. Evet efendim dedi. Bu dedi efendim yani ben ahiretteki cehenneme nispetle ben şu anda dedi cennetteyim dedi. Çünkü eziyet yok, bir şey yok. Ve orada tövbe etti, iman etti. فَلَا بُدَّ اِذَنْ لِلْاِنْسَانِ O zaman insan için ayrılık yoktur. Min tahammülül meş meşakkati vel mihneti. Sıkıntı ve meşakkate tahammül edecek. İlla çok rahatı aramayacaksınız arkadaşlar. Çok fazla rahatı ararsanız Allah onunla imtihan eder. Neyi çok isterseniz onunla imtihan olunursunuz. Neyi çok severseniz onunla imtihan olunursunuz. Bunu unutmayın. Neyi çok seviyorsun? Bunu evlenirken bana bizim Ahmet Yaşar Hoca Efendi vardı Of'ta. Tanır mısınız siz? Ahmet Yaşar Hoca Efendi Trabzon'da. Of'ta meşhurdu. Yavuz Selim Vakfı'nın da kalırdı kendisi. Efendim. Bizim kayınbabanın da şeyhidir. Aynı zamanda bizimkinin de teyzesinin kocası. O bizim nikahımızı kıymıştı. Nikahı kıydıktan sonra öyle dedi bana. Dedi ki kim dedi bir şeyi çok severse Allah onu onunla imtihan eder dedi. Bu sözü unutmadım. Vefat etti kendisi. Ya Allah makamını âli eylesin inşallah. İnsan neyi çok seviyor? İlmi mi? Onunla imtihan olursun. Neyi çok seviyorsun? Parayı mı? Parayla imtihan olursun. Neyi çok seviyorsun? Kadını mı? Kadınla imtihan olursun. Olursun ya. Evladını çok seviyorsun. Aşırı böyle.
Bir hoca efendi vardı, ismini vermeyeyim, tanırsınız. Burada değil tabi. Bana da arkadaş anlatıyor. Diyor ki yahu diyor şu çocuğu diyor. Onun dört, üç dört tane çocuğu var. Onlardan birisi efendim erkek, diğerlerinin hepsi kız. Demiş ki bunu çok seviyorum demiş ya. Korkuyorum Allah beni onunla imtihan edecek. Ufakken bundan dört beş sene evvel. Çok seviyorum Allah bunu, yani onunla beni imtihan etti. Gerçekten çocuk büyüdü. Allah da onu onunla imtihan etti ya. Onu onunla imtihan etti. Allah'ım onun da gönlünü inşallah o kardeşimizin gönlünde inşallah rızasına çevirsin, selamet versin yani. Dolayısıyla vela menduhate lehu fi zâlike tehammülih, bu tahammül hususunda hiçbir çıkar yol yoktur. Menduha çıkar yol yoktur. Kaçış yok. Ekremenallahu subhanahu bil istikameti. Allah Teala Hazretleri bize istikamet ikram etsin. Ala hadel mana, bu manaya binaen bi hürmeti ceddikumul emced aleyhi ve ala alihi mines salavat etemmuha ve minet tahiyyati eymenuha. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.